Çekici bir genç kadın terk edilmiş olduğunu düşündüğü evin fotoğraflarını çekmeye karar vermişti. Önce dışarıdan birkaç kare fotoğraf çeken kadın daha sonra içeri girmek istedi. Ancak bu karar onun hayatını değiştirecekti. Kentli bir kaşif ve fotoğrafçı olan Leslie Muir doğum gününde keşifle geçen uzun bir günün ardından eve dönerken terk edilmiş gibi görünen eski bir ev fark etti. Harap yapıda ve aşırı bakımsız bir bahçe içindeki bu evi görünce gizemli konutun birkaç fotoğrafını çekmek için hevesle durdu. Bu şehir kaşifi Leslie unutulmuş yerlerin sayısız fotoğrafını çekmişti. Özellikle böyle harabe yapıları buluyor ve onların içindeki yaşanmışlıkları, bakımsızlığı ve eski eşyaları fotoğraflarla sanata dönüştürüyordu. Ancak bu ev diğerleri gibi değildi. Terk edilmiş olduğunu düşündüğü için hiç ses çıkarmadan içeri girdi. Evin kendine has bir hikayesi var gibiydi. Koridorlarda dolaştıkça başını çevirdiği her yerde bir fotoğraf karesi yakalıyordu ve bunun için çok mutluydu. Ama birkaç dakika sonra durumun hiç de sandığı gibi olmadığını fark etti. Oturma odasına geldiğinde tam deklanşöre basmak üzereyken arkasından gelen sesle irkilen kadın neye uğradığını şaşırdı. Ona merhaba diyen yaşlı bir adam tam arkasında duruyordu. Tamamen harabe gibi görünen bu yerin ortasında içeride tek başına oturan Lawrence'la tanıştı. Instagram hesabından yaşadıklarını anlatırken çektiği bir fotoğrafın yanına "Bu Lawrence, terk edilmiş olduğuna inandığım bir evde yaşıyor" diye yazdı. Onu oturma odasında buldum. Dolaşmakta zorlanıyor. Bu yüzden zamanının çoğunu odada geçiriyor. Yalnız diye ekledi ve yaşlı adamın trajik hikayesini paylaştı. Leslie Muir, Lawrence'ın sağ gözünü kaybettiğini ve şiddetli katarakt nedeniyle sol gözünün de iyi olmadığını anlattı. Ancak kötü sağlığı ruhunu incitmiş gibi görünmüyordu. Leslie, davetsiz ve habersiz girdiği halde bu yaşlı adamın onu bir misafir gibi karşıladığını ve son derece kibar davrandığını yazdı. Fotoğrafçı orada kaldı ve sonraki 3 saat boyunca bu adamı tanıdı ve muhtemelen aylardır ilk etkileşimde bulunduğu kişi de oydu. Kendi doğum gününde en büyük hediyeye yeni bir arkadaşa rastlamıştı. Çok az şey biliyordu. Bu sadece güzel bir şeyin başlangıcı gibiydi. Leslie Muir ile Lawrence'ın yolu tam zamanında kesişmişti. Ne yazık ki Lawrence'ın fazla zamanı kalmamıştı. O ölüyordu ve bunu umursayacak ya da onun yanında olacak tek bir kişi bile yoktu. Yıllarca her gününü bu şekilde bu zor yaşanabilir evde geçirdiği için artık hayattan bir beklentisi de yoktu. Hiç evlenmemiş, çocuğu olmamıştı. Tüm yakınlarını kaybettikten sonra da yalnızlıkla baş başa kalmıştı.
Hayatı boyunca evliliğe karşı duran ve asla evlenmeyeceğini söyleyen Leslie, adamın hikayesi ve içinde bulunduğu durumu gördüğünde kararını sorgulamaya başladı. Hayatını sanata adamak istese de gelecek yıllarda kendisinin de benzer bir yaşlılık geçirebileceğini düşündüğünde içinin irkildiğini hissetti. Leslie, yaşlı adama onu yalnız bırakmayacağına dair bir söz verdi ve bu sözünü tuttu. Sık sık onu ziyaret ediyor, birlikte dışarı çıkıp zaman geçiriyorlardı. Bu buluşmalar sırasında bol bol sohbet etme fırsatı da oldu. Birkaç hafta sonra Lawrence'ın sağlığı iyice bozulmaya başladığında Leslie artık onun yalnız kalamayacağını biliyordu ve bir huzur evine yerleşmesi için tüm masrafları karşılayarak gerekli işlemleri yaptı. Az ömrü kaldığı söylenen yaşlı adamın en azından son zamanlarını yalnız geçirmemesi, oradaki diğer misafirlerle birlikte olması Leslie'nin içini biraz olsun rahatlatmıştı. Ancak genç kadın Lawrence'la edindiği bu deneyimin ardından geleceğe dair planlarını gözden geçirmeye karar verdi. Artık yalnızlık ona o kadar da cazip gelmiyordu. Onu tanımanın geleceğini değiştirdiğine inandığını söyledi. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.